Neşesini ve coşkusunu bizlere kattı. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Değerli İl Başkanım, kıymetli ilçe başkanlarım, kadın kolları başkanım, gençlik kolları başkanım, il ilçe yöneticilerimiz, değerli partilerimiz, basınımızın kıymetli mensupları, İnşallah önümüzdeki dönem mecliste kendilerini göreceğimiz ve gurur duyacağımız milletvekili adaylarımız ve aday adaylarımız, partimizin bayramlaşmasına hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederim, şeref verdiniz. Bugün öncelikle Batı bölgemizde, Söke ilçemizde bayramlaşmamızı gerçekleştirdik. Ardından Doğu bölgemizde Nazilli'de, bugün de Efeler ilçemizde gerçekleştiriyoruz. Tüm İslam aleminin, Türk milletinin, Yüce Türk milletinin, siz değerli partilerimizin, tüm Aydın hemşehrilerinin bayramları mübarek olsun diyorum. Bizler çıktığımız bu yolda, bu kutlu yolda, bu birlik beraberlikle, bu coşkuyla inşallah 14 Mayıs'ta istediğimiz sonuçları elde edeceğimize inanıyorum. Bugün dini bir bayram, yarın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlayacağız. İnşallah da 26 Nisan Çarşamba günü Aydın Kent Meydanı'nda saat 14'te partimizin bayramı, Genel Başkanımızı Aydın'da ağırlayacağız. 16'da saat 4'te. Bu vesileyle tüm halkımızı, tüm partilerimizi davet ediyorum diyorum. Sözü İl Başkanımız Recep Taner'e bırakıyorum. Teşekkür ederim tekrardan.
Sayın ilçe başkanlarım, çok değerli milletvekili adaylarım, milletvekillerim, milletvekili aday adaylarım, ilçe başkanlarım, belediye meclis üyelerimiz, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, gençliğimizin değerli temsilcileri, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, değerli aydınlar, kıymetli basın mensupları. Öncelikle buruk bir şekilde kutladığımız Ramazan Bayramı sizlere, bizlere, Aydın hemşerilerimize, Türk milletine hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki buruk çünkü depremin arkasından deprem yaralarının tam sarılmadığı bir ortamda kutlanan bu bayram bizlere buruk bir bayram. Ama inanıyoruz ki yarın kutlayacağımız 23 Nisan, arkasından 14 Mayıs'taki kutlayacağımız bayramlar, arkasından 19 Mayıs ve Kurban Bayramı'na geldiğimizde İyi Parti'nin iktidarında bayram gibi bayramları kutlamayı temenni ediyoruz.
Değerli arkadaşlarım, bu seçim farklı bir seçim. Bu seçim yarın Türkiye'nin yakın tarihi yazılırken önemli bir tarih olarak tarihte yerini alacağını inandığımız bir seçim. Bu seçim nasıl ki yarınki 23 Nisan'ı unutmuyorsak, 19 Mayıs'ı unutmuyorsak, 29 Ekim'i unutmuyorsak, inanıyorum ki 14 Mayıs tarihinde gerek geçmişteki hatırladığımız tarih itibariyle gerekse bu seçimlerin neticesinde Türk siyasi tarihinde yerini alacak olan bir tarih olacak. Çünkü bu seçimlerde biz sadece milletvekili seçmeyeceğiz. Bu seçimlerde biz sadece Cumhurbaşkanını seçmeyeceğiz. Tabii ki Cumhurbaşkanını seçeceğiz, milletvekillerini seçeceğiz. Ama onunla birlikte yapacağımız bir başka önemli olgu da bizim bu sistemi oylayacağız değerli hemşehrilerim. Bu sistem şu anda yürürlükte olan ucube sistem, tek adam sistemi, Cumhurbaşkanı hükümet sistemi denilen sistem devam mı edecek yoksa tekrar güçlendirilmiş parlamenter sisteme mi döneceğiz? Onun oylamasını yapacağız. Dolayısıyla bu seçimleri biz normal bir seçim olarak görmüyoruz. Ve bu noktada da bu seçimin bir referandum olacağını, Türk milletinin şu geçtiğimiz süreçteki yaşadığı sistemle geçmişteki sistemi değerlendirerek eksikleri giderilmiş parlamenter sisteme geçip geçmeyeceğimizi oyladığımız bir seçim olacak bu seçim. Dolayısıyla bu bağlamda her ne kadar algı yaratmaya çalışsalar da, her ne kadar İyi Partililerin, bizlerin morallerini bozmaya çalışsalar da moralimiz de yerinde, Allah'a şükür inancımız da yerinde. 1,5 yıldan beri söylediğimiz tek şey var. Aydın'da İyi Parti olarak birinci parti olacağız. Tabii ki Türkiye'de de olacağız ama ben Aydın İl Başkanıyım. Buradaki teşkilatlarımız Aydın teşkilatları. Aydın olarak biz baştan hedefimizi koymuştuk. Aydın'da birinci parti olacağız diye. Hala aynı noktadayız. Daha önce de söylemiştik. Bizleri yıldırmaya çalışabilirler, algıları oluşturmaya çalışabilirler. Bunun farkındayız ama herkes şunun farkında. Biz sessiz çoğunluğun sesiyiz. Biz o mikrofonlara sesini çıkaramayan, Anketlerde görüşünü gerçek görüşü olarak ortaya koyamayan vatandaşın sesiyiz biz. Ve biz inanıyoruz ki esas anket 14 Mayıs'taki sandıktan çıkan ankettir. Bunu biz daha önce yaşadık. Şöyle bir geçmişe düşündüğünüzde bu ülkede 1999 seçimlerinde bu yaşandı. Hiç kimse öyle bir netice beklemiyordu. Rahmetli Ecevit'in birinci parti, MHP'nin ikinci parti olduğu dönemde hiçbir araştırma şirketi onları öngörememişti ama onlar gerçekleşti. 2002'de AKP'nin geldiği dönemde de bir sessiz çoğunluk vardı. O dönemde de yaşadık biz bunu. Bu dönem bir sessiz çoğunluğu da onu yormak lazım. Ve ben inanıyorum ki bu seçimlerin de neticesinde o sessiz çoğunluk gereğini yapacak. Aydın'da da Türkiye'de de İyi Parti'yi birinci parti yapacak. Biraz önce Sayın Genel Başkanımızı duyduk. Genel Başkanımız diyor ki beni başbakan yapacaksanız çalışacaksınız. Evet arkadaşlar, sizlerin çalışmasına ihtiyacımız var. Biz İyi Parti teşkilatları olarak, biz milletvekili adayları olarak arkadaşlarımız inanıyoruz. Aydın'da en fazla milletvekilini çıkaracağımıza. Ben baştan beri hep demiştim. 3 milletvekili bizim diye sayı artırıyoruz arkadaşlar. 4 biz, 4. Hedef yükseltiyoruz. İlçelere gidiyoruz. Bugün birazdan herhalde sayın vekillerimiz de, vekil adaylarımız da söyleyecekler. İlçelere gittiğimizde, insanlarla ikili ilişkilere girdiğimizde, onlarla sohbet ettiğimizde gördüğümüz tablo Aydın'da çok çok iyi durumdayız ve bunun semeresini göreceğiz. Bizler Aydın olarak değerli hemşehrilerim, İyi Parti Türkiye genelinde %10 oy alırken sizler Aydın'da İyi Parti %15 oyla Türkiye'nin en başarılı 9. ili yaptınız. Bu seçimlerde bize 9.luk falan yetmiyor. Türkiye'nin en başarılı ilk 3 ilinden birisi olmamız lazım. Bu noktada ben teşkilatlarımıza, ben adaylarımıza, ben sizlere güveniyorum. Sizler de bize güveniyorsanız bunu hep birlikte başaracağız. Ben tekrar tekrar bugün burada bizlerle olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin bayramlarını kutluyorum. Sağ olun, var olun.